Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Gürcan. Hogwarts Legacy'nin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Haydi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar şimdi bir şurada fazlalık eşyalarımız vardı. Onları satalım ya hazır Hogsmeade'deyken. Bizim her zaman satış yaptığımız yer neresiydi? Yok, burası değil. Dur bakayım. Pippin Position. Ha. Bence buraya bir gidelim. Bir satış yapalım. Çünkü bayağı bir fazlalığımız var. O fazlalığımızı şey yapalım yani. Nedir onun adı?
We have everything a young student might need when it comes to potions.
Verelim.
Have a good look around.
Buy. Ben kendim satacağım. Oo, bayağı da eşya birikmiş ha. Bir şunu satalım. Paraya ihtiyacımız olabiliyor çünkü. Yeni yeni şeylerde. Evet, şunları da bir satalım. Dur bakayım. Ya şu takım elbiseli şeyler dursun. Ay, onu satmaya gerek yok. Zaten bedavaymış o. Bunu satalım. Bunu satalım. Bir de bunu satalım. Bunlar dursun şimdilik. Bence biz bir şundan da alalım da hazır gelmişken.
A wise decision. Thank you.
Hazır gelmişken satın da alalım onlardan.
I hope to see you again.
<laughs> Çünkü lazım olabiliyor.
Farewell for now.
Evet. Burada alabileceğimiz bir şey var mı? Ona da bir bakalım.
Revelio.
<laughs> Evet, artık gidebiliriz.
Madame Kagawa'nın da görevini yapalım. Çok pardon.
Ah, new face. Wonderful.
Hemencikine konuşalım.
Hello, Mr. Weekes, is it?
Albie Weekes at your service. Welcome to Spintwitches.
Şimdi
Apologies that you came by before and weren't able to come in.
süpürge alacağız buradan.
Shop's been closed since trade routes were disrupted. Had to travel as far as London to meet with my supplier. And I've only just returned, thankfully with inventory. I presume you're in the market for a new broom? Got a few rare yew weavers available.
Evet.
Ember Dash, Silver Arrows, Wind Wisps too. No matter what broom you choose, you'll be pleased.
Bu şimdi pazarlamasını yapıyor bize süpürgelerin.
They're all exceptional, both in quality and performance.
Ya burada süpürgeyle alakalı bir şey söylüyor. Ben çok fazla uzatmadan hemen thank you deyip satın alalım.
Sounds quite the array of brooms. I'll have a look around. Thank you.
Şimdi şu 2000'lere zaten gerek yok. Çok şeye de gerek yok. Şurada bunu alalım bence. Hogwarts için idealdir.
You'll be thrilled with that broom, I promise you.
Evet. Süpürgemizi de aldığımıza göre yavaştan Hogwarts'a doğru yola çıkabiliriz.
Whilst nearly any broom will certainly be a step up from the practice brooms in Kogawa's class, they all have their limitations. You seem to be a flyer who might be interested in, say, some enhancements?
Go on.
Ha! Knew I was right about you. I think you'll be quite happy with the performance of any broom at lower altitudes.
Evet.
But you may notice that speed consistency tends to falter as you rise.
Haydi.
I believe I can remedy this issue. I have some ideas for enchantments, upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you fly.
<laughs>
What I need is someone to conduct a broom flight and report back to me so I can perfect the upgrades.
Evet.
As it happens, another Hogwarts student, Imelda Reyes, is using abandoned broom courses for time trials.
Artık kendi süpürgemiz de var.
Clever girl. An ideal situation for collecting flight statistics. If you were to compete for the best time and succeed, then report back to me with how your broom behaved, I could complete work on my first upgrade. What say?
Evet. Burada adam bize yani tam olarak ne dediğini anlamadım. Hani böyle işle alakalı bir şey söylüyor. Ama çok da uzatmaya gerek yok ya.
That sounds intriguing. I'll see what I can do.
Zaten çok iyi çeviremedim.
Thank you. It'll be worth your while. If I'm right, the new upgrade ought to enhance brooms in every regard.
<laughs>
And I can give you a special price. The time trial should be a bit of fun too.
Hadi artık ya.
Go to the Quidditch pitch and Imelda Reyes will sort you out. Once you've beaten Imelda's time, be sure to let me know.
Evet, şuralarda da bir şeyler varmış. Hemen onları alalım.
Ah, can't help but admire Mr. Weekes' enthusiasm.
Hazır gelmişken hadi. Yok. Şu şeyleri de satalım. Hazır almışız.
Nice doing business with you.
<laughs> Bunu beğenmedim. Bunu satalım. Heh.
Thanks for stopping by. Hope to see you again.
Evet, yeni bir yere gidiyoruz. Bu görevimizde şu balonları patlatacağız. İçlerinden geçecekmişiz. Hemen şöyle bir. Evet. Tabii bir de <laughs> şey yapabilsek iyi olacak ama. <laughs> Evet, şimdi bir tane patlattık. Bir de şu şeyleri tam şey yapabilsem. Ama. <laughs> Lan tam yanındayım ya. Aa. Uçurmayı becerebilsem şunu. Tamam. Bir tane patlattık. Şimdi üçüncüsüne iki tane patlattık. Üçüncüsüne doğru gidiyorum. Ah, tam yanından geçtik. Aa, patlatamadık yine. <laughs> Nerede lan bu? Aa, aşağı mı indi? Buradaymış, tamam. 3. Pardon. Evet, şimdi biraz daha aşağı iniyoruz. Ve 4. Benim bir tık daha cesaretlenmem lazım bu konularda. Evet. 4. Şimdi 5. balonu patlatacağız. 5.si nerede?
Beşinci balon nerede? Şöyle bir bakalım. Şöyle gideceğim diyor. Hadi gidelim. Beşinci balonumuz nerede tam olarak? Oyunumuza kısa bir mola veriyoruz. Çünkü kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi. Burası Hogsmeade. Tamam, orası istasyon. Şimdi 5. balonumuz şurada. Gördüm. Bayağı da şeydeymiş ama ha. Tabii o onun balonuysa. <laughs> Yani bu farklı bir balon. Evet. Bu farklı bir balonlar var burada. Bunları da patlatacağız da galiba. Öncelikle şu Hogsmeade'deki balonları patlatacağız. Ondan sonra şu mavi balonlar nerede? Etrafta mavi bir balon göreceğiz. Şu anda bir tane daha var. Ama tam olarak nerede göremiyorum. Evet. Çünkü evet, o mavi balonlardan biri yok. Ya da ben göremedim. Şurada da balonlar var. Ama onlar muhtemelen şu Quidditch pitch'in yani diğer görevimizin şeyleridir diye tahmin ediyorum. Bir onları da patlatalım. Ah, durun bakayım. Evet.
Dur bakayım bir. Ne yaptın oğlum? Heh. Direkt git üstüne. <laughs> Ben şu süpürgeyi birazcık öğrenmem lazım ha. Ama zevkli, eğlenceli bir görev. Bence. Hadi patla. <laughs> Evet. Şimdi patla bakalım. Evet. Patlattım. Ama bunları patlatınca hiçbir şey olmadı. <laughs> Ah, tekrardan çıktılar. Tamam. Demek ki onları patlatmam gerekiyormuş bir tane de olsa. Tamam. Evet. Şimdi diğer şeyini. Quidditch Patch. Evet, şöyle bir uçalım bence. <laughs> Vay be, yalnız Hogwarts'ın görüntüsü de muhteşemmiş ha. Vallahi müdür görse bizi var ya, bayağı bir tefe koyar herhalde ha. <laughs> Kestirmeden mi geldik acaba? Bir de tam olarak yerini bilsem şunların. Bir de şansa dolu yağıyor ya. Ben Quidditch sahasının şurası olduğunu düşünüyorum. O yüzden buraya geleceğim. Hatta direkt şunları bir patlatmaya da başlayalım yani. Aa, dur bakayım. Patladı mı? Patlamadı. Aa, Madame Kogao'nun görevindeydim ben. Evet. Ha, doğru yapmışım, evet. Şimdi 2. Evet.
Madame Kagao'nun 3. görevine gidiyoruz şimdi. 3. balonu patlatacağız şimdi. Şuradan geçelim. Biraz yukarıya çıkalım. Evet, şimdi bence patlatabiliriz. Evet, 3. Ay, yanlış yere giriyorduk ha. 3. 4. Evet, şimdi beşincisi nerede? Onu da bir bulalım. Evet, şimdi L1. Evet. Geldik. Ne oldu? Şimdi bizim dördüncü, beşinci balon nerede ki? Acaba?
Hey you, Hufflepuff.
Ay, asla. Şimdi değil, onunla konuşmayalım. Çünkü şu diğer Quidditch görevini yapacağız. Arkadaşlar. Daha sonra onunla da konuşuruz ama ilerleyen bölümlerde. İlk önce biz şu 5. şeyi bir bulalım. Ha, şurada. Gördüm. Ya, sis de var. Sisten görünmüyor vallahi ya. Neyse ki gördüm vallahi. İyi de görmüşüm. Tabii birazcık yukarı çıkacağız ki Madame Kagao'nun görevini bitirelim. O. Evet. Bitirdik arkadaşlar.
Güzel oldu. Şimdi artık bence yavaştan inelim. Artık nereye indirirse bize. <laughs> Evet, bu görevimizi de yaptık. Aa, daha da devam ediyormuş Madame Kagawa'nın görevi. Tamam. Ona hemen şey yapalım yine. Buradan mı gireceğiz?
Revelio.
Buralarda daha neler varmış? Alabileceğimiz bir şeyler var mı? Yok. Ha, buradan değil o zaman. Evet. Nereye gideceğiz? Şöyle mi? Yok. Ha, tamam, buradan gideceğiz. Madame Kagawa'ya. Dur bakayım. Tam doğru yolu bulduk galiba. Bunları farklı görevleri şey yapacak ama tetikleyeceği için ben hiç girmeyeyim. Tamam, şimdi anladım şuradan. Evet, doğru. Evet, Madame Kagawa'ya geldik.
How did you get on with those tasks?
Madam Kogawa, I completed the list of tasks you assigned.
Kogawa'ya daha doğrusu.
Wonderful. I trust you became more familiar with your broom through the process?
<laughs> Madame Kogawa bize harika, bu süreçte süpürgenizle daha fazla tanışacağınızı umuyorum diyor, inanıyorum diyor. Ben de gerçekten öyle diyorum.
Yes, Professor.
That's good to hear. Keep it up, and perhaps one day you'll have a spot on the Quidditch team. If Black ever permits Quidditch again. Well, with those tasks out of the way, let us get started. Glacius.
Aa, yine büyü öğreneceğiz galiba. <laughs> Evet arkadaşlar, yine büyü öğreniyoruz.
Pay attention to your wand work.
Evet. Yine büyü öğreniyoruz. Çok güzel. Glacius'u öğrendik.
Well done.
I'd recommend that you practice your new spell here in my office before taking it out into the world.
Buradan da bir şeyler alalım. Başka bir şey var mı? Ha, şurada bir şunun üstünde denesem mi acaba? O Glacius'u. Bu mu? Ne oluyor o?
Glacius. There you go. Getting them quickly.
Oo. Bak direkt şey yaptık vallahi. <laughs> Evet. Bir kere denedik arkadaşlar. Güzel oldu. Arkadaşlar bu akşam da bir bölümümüzün sonuna geldik. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.